Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Harika bir villa tanıtmaya geldim size. Klimalarıyla birlikte satılık eşyalar çıkacak içerisinden ama örnek eşyalar olarak da gezebiliriz. Ortalama üç yüz metrekare arsa içerisinde, site içerisinde ama bağımsız havuzlu, kendine ait park alanı mevcut. Tamamen müstakil bir villa. Sitenin olanaklarından da faydalanabiliyorsunuz. İsterseniz büyütme, ekleme gibi durumlarda burada yapabilirsiniz. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Daha önce de zaten bu sitede çokça yer satmıştık. Bu villalardan da hatta tekrardan sattığımız yerler oldu. Tekrar çekime geldik. Fiyatımız da iki yüz altmış bin euro. iki yüz altmış bin euro şu anda on milyon sekiz yüz bin lira civarında bir rakam yapıyor. Ortalama üç yüz metrekare bir arsa payına sahipsiniz ve harika bir deniz manzarası görüyorsunuz. Salondan, mutfaktan, her yerden bu manzarayı görebiliyorsunuz. Ev gerçekten çok güzel. Şöyle köşeden bir gösterelim mi evi? Ev gerçekten harika. Sağımızda solumuzda komşular yine balkon kısımlarını içeriye almışlar. Biraz daha büyütmüşler. Bahçe kısmında değişiklik yapmışlar. Siz de burada istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Burası neden satılık? E, bu evin sahibine arkadaşlar karşı çukur mevkiinde bir arsa vermiştik. Orada da villalar yapıldı. Oraya taşınacak. O yüzden satılık burası. Bahçeyi istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Tamamen müstakil bir bahçe. E, genelde de komşularınızın çoğunluğu yurt dışında yaşıyor ama yaz kış burada yaşayan bir ailemiz de mevcut. Şöyle bir gösterelim. Yan tarafta bize ait. Duvarları isterseniz yükseltebilir ya da çimçitle tamamen kapatabilirsiniz. Bahçe kısmından bile muhteşem bir manzaraya sahipsiniz. Onu söyleyeyim. Sitenin olanakları derken arkadaşlar aşağı tarafta çocuk oyun alanı var. Basket sahası var. Yine geniş bir havuza sahip sitenin e, ortak kullanım havuzu. Orayı da kullanabiliyorsunuz. Burayı da zaten kendinize ait bir e, bahçe alanı. Burayı da e, istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ev gerçekten çok güzel. Hatta bazı komşular burayı kapatmış. İçeriye dahil etmiş. Su deposu bize ait bu arada. E, sonra balkon kısmını kapatıp içeriye dahil etmiş. Tabii yaz kış yaşayacaksanız böyle şeyler yapabilirsiniz ama e, yazdan yaza gelecekseniz bence gerek yok. Çok da masrafa girmeyin. Sonuçta üç artı bir bir villa arkadaşlar. Şimdi bölgedeki fiyatlara baktığımızda da müstakil bir havuza sahip, müstakil bahçeli bir villadan bahsediyorum. Bu fiyatlara gerçekten alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Bu sitede daha önce dediğim gibi çokça yer sattık. Hatta bundan daha yukarıda fiyatları da sattık. Araç park yerimiz de bu şekilde. İsterseniz iki araç da sığdırılabilir. Üstünü de kapattırabilirsiniz. Artık bu karar tamamen size ait. Toplamda altı adet villamız var. altı adet villanın kullandığı yol da bu. Herkesin kendine ait park alanı zaten mevcut. Dediğim gibi bizden sonra artı hiçbir e, yapılaşma olmayacağı için ormana da e, sıfır şeklinde arkadaşlar. Deniz manzarası da mükemmel. Şimdi evin içerisinde eşyalar var. Bir galoş giyelim. Ee, evin içini öyle çekelim, en azından temiz dursun ev. Gerçekten güzel bir ev. Güzel de yaptırmışlar. Eklemeler de yapılmış ama dediğim gibi büyütmek isterseniz evi büyütebilirsiniz. Ama yaz kış kullanacaksanız bunu yapın. Yazdan yaza kullanacaksanız bahçe alanı çok daha önemli diye düşünüyorum. Hadi evin içine geçelim. Evet, sıra içeride. Gayet güzel bir villa arkadaşlar. Çok da şık yapılmış. İçerisindeki eşyaları örnek eşya olarak görebilirsiniz. Eşyalı satılık değil, onu söyleyelim.
Girişte güzel bir koridorumuz var. Kapının arkasında yukarıya çıkış merdivenleri. Merdiven altında bir lavabomuz var. Ve böyle ahşap sütunlarla da lavaboyla e, salon arasını tamamen kapatmışlar. Çok daha güzel olmuş. Ben bundan bahsediyorum işte. Böyle yaptırdığınızda hem salonla arasını kapatırsınız hem de burada kendinize bir koridor oluşturursunuz. Yoksa çok büyük yorumlar geliyor, sorunlar oluşuyor. Neden lavabo salonun ortasında diye. Ama böyle de olmak zorunda. Çünkü metrekare on beş otuz imarlı olduğu için arkadaşlar metrekare geniş geniş yapılmıyor. Vitra'nın gömme rezervuarı, E C A'nın muslukları var. Zaten burayı daha önce de çok defa anlatmıştım. Demer İnşaat'ın yaptığı bir villa arkadaşlar burası. Salon mutfak iç içe ama mutfağı tamamen böyle köşeye gizlemişler. Çok da güzel gözüküyor. Salon kısmımız bu şekilde. Üç tarafımız cam. Aslında şu perdeleri açtığımızda muhteşem bir deniz manzarası da bizi bekliyor olacak. Birazdan balkondan göstereceğim o manzarayı. Klimalar boş marka, klimalar kalacak. Bazı eşyalar kalabilir, bazıları çıkabilir. Diğer eve taşınacağı için hangisi kalacak, hangisi çıkacak onu artık geldiğinizde mal sahibiyle oturacağız, karar vereceğiz. Ona göre de sözleşmeye ekleyeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel bir salonumuz var. Bakın çok geniş bir salon var. L bir koltuk sığdırmışlar ama şurada mesela bahçenin eşyaları var. Bunlar sığmış. Buraya bir yine dolap yerleştirmişler. Karşıda bir televizyon sehpası var. Yine orada bak mesela sandalyeler falan var. Kalabalık duruyor. Çünkü bahçe eşyalarını da içeriye almışlar. Şu an burada değiller kendileri. Hemen şöyle mutfak kısmını da bir gösterelim. Gayet güzel bir mutfağımız var. L şeklinde bir tezgah yapılmış. Şu alan yemek masası yerleştirebileceğiniz alan. Şunlar dışarıya çıktığında mesela burada rahatlıkla bir yemek masası sığdırabilirsiniz. Manzaraya karşı da yemek yiyeceksiniz. Çok güzel bir manzara yok mu? Tabii benim gördüğümü keşke gösterebilsem. Bir de hava kapalı bugün. Aslında hava güzelken gelelim diye biz burayı üç dört gündür çekime bekliyoruz arkadaşlar. Ama baktık hava düzelmeyecek. E bayram da geliyor. Bayramdan önce de burayı bir tanıtalım istedik. Çünkü bu fiyatlara gerçekten yer yok. Şu an e, gelseniz Akbük'te deniz manzaralı villalar, böyle müstakil bir villa almaya çalışsanız ortalama on üç on dört milyondan başlıyor. E, bitişik nizamlar zaten bu fiyatlara artık satılıyor. Kooperatif arsasına yapılmış villalar bu fiyatlara satılıyor. Biz de fırsatı değerlendirelim istedik. Mutfak eşyaları da zaten bu şekilde gayet güzel ve şık şekilde duruyor. Bunlar zaten kalacak. Bunları götürmezler. Ama mesela işte buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gidecektir. Demirbaşlar kalacak. Şimdi gelelim balkon kısmına. Güzel bir balkonumuz var. Gerçekten harika bir balkon ki manzarası da mükemmel. Harika bir manzaraya sahipsiniz. Akbük'ü net bir şekilde her yerini, her köşesini görebiliyorsunuz. Şimdi e, az önce de bahsettim. Burada oturanların bazıları, mesela en üst tarafta bir ablamız vardı. Balkon içeriye dahil etti. Şu kısmı biraz daha uzattı. Kendine bir balkon yaptı. İstenirse burayı tamamen içeriye dahil edebilirsiniz. Bu karar size ait. İsterseniz yapın.
Para harcamanız lazım. Ama para harcamadan oturayım diyorsanız bence gayet geniş. Çünkü bahçe alanı burada evin içerisinden yazlıklarda genelde çok daha önemli. Çünkü zamanınızın çoğunu bahçede harcıyorsunuz arkadaşlar. Sadece evin içerisine yazın girdiğinizde e, misafir geldikçe arada sırada girip çıkıyorsunuz ama sürekli bahçedesiniz. Ya ben kendi evimde sürekli bahçedeyim yazın. Hiç içeriye girmiyorum. Sadece uyumaya çıkıyorum yukarıya. Sabah çıkıyorum yine bahçeye oturuyorum. Çünkü daha ferah, daha güzel. Bir de deniz manzarası varsa bahçede zaten başka nereye gideceksiniz? Devam edelim. Hemen üst kata çıkalım. Merdivenler gayet geniş. Rutubet, nem hiçbir şey yok. Ev zaten tertemiz. İnşaat firması da daha önce benim çokça tanıtımını yaptığım Demer İnşaat arkadaşlar. Gerçekten kaliteli, güzel işler yapıyorlar. İşte burası neden satılık konusuna tekrar bir değinelim. Biz buranın sahibi bizim yatırımcımız aslında. Uzun süredir de beraber çalışıyoruz. Ee, karşı tarafta Çukur mevkinde bir arsa vermiştik ona. üç dönümdü değil mi? Sonra biz oraya kat karşılığı verdik. Kat karşılığı verince dört tane villa düştü buradaki e, abimize. Onlardan birine taşınacak. Daha geniş bir villa. Oraya taşınacak. Burayı da satıyor. Yani satmasının nedeni aslında bu evde e, sıkılmasından ya da herhangi bir sorun olması değil. Başka bir yere taşındığı için, kendi villasına taşındığı için site olarak yapıldı orası. Oraya taşınacak. Burayı da elden çıkaralım dedi. Zaten e, yatırım amaçlı arsa alıyor kendisi genelde sürekli. Şimdi gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Kapının arkasında geniş bir duşakabin var. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı. Çamaşır makinesinin yeri burada. Biraz geriye çekmişler ki arkada tekrar fişi takmak için çıkarıp gitmişler. Çünkü burada değiller. Üst tarafta ısıtıcımız mevcut. Çatıların tamamı beyaz kiremit bu arada. Gayet güzel, tertemiz. Tavana kadar da seramikler devam ediyor. Şimdi nereden başlayalım? Şu odadan başlayalım mı? Hemen karşı odaya bakalım. Çift kişilik bir yatağımız var. Yan tarafta kocaman bir dolap sığdırılmış. Gayet güzel bir oda. Manzara muhteşem. Manzara harika arkadaşlar. Balkona çıkacağız, birazdan göstereceğim size ama şu an şuradaki manzara o kadar güzel ki hem böyle yeşili görüyorsunuz orman kısmını hem de deniz manzarasını. Sizi biraz meraklandırayım, heyecanlandırayım. Balkondan bakarız o manzaraya. Gayet geniş bir dolap, çift kişilik yatak, karşıya bir şifonyer yerleştirmişler. Artı burada klimamız da mevcut. Klimaların tamamı kalıyor dediğim gibi. Ama diğer eşyalar konusunda da bir görüşmemiz gerekiyor karşı tarafla. Şimdi iki tane daha odamız var. Buraya bakalım, sonra buraya bakalım, balkona çıkalım değil mi? Hemen şöyle bir gösterelim. İki tane çocuk vardı. Çocuklar için bu odayı düşündüler. İki tane tekli yatak yerleştirdiler. Dolap kısmını da buraya aldılar. Çok güzel bir dolap. Dolapların içini açmıyoruz. Kişisel eşyalar olabilir. Gayet güzel bir dolap arkadaşlar. Artı balkon çıkışımız burada da mevcut. Biz burayı ilk Değil de ikinci ya da üçüncü sattığımız villaydı. Projeden almıştı burayı. Yani burası daha arkadaşlar taş toprak da almıştı. Sağ olsun bize güvendi. Sonrasında da uzun yıllardır çalışıyoruz kendisiyle. Sürekli de böyle bir ticaretimiz oluyor. Gayet geniş güzel bir oda burası. Çift kişilik bir yatak buraya daha güzel olacaktır ama iki tane tekli yatak da yakışmış. Gayet güzel. Bir odamız daha var. Bence çocuk odası burası. Burası diğerlerinden daha küçük bir oda. Çocuk odası olarak kullanacağınız yer burası. Tek kişilik yatak. Dolabımız rahatlıkla sığmış. Artı aslında dolap aslında buraya kadar da çekilebilirmiş bak. Burada çok geniş bir boşluk var. Bu alanı daraltmış. Dolabı dibe kadar çekersek çok daha iyi olacaktır. Bir de balkona sahipsiniz burada. Şu balkonu da gösterelim. Balkondan manzaraya bir bakar mısınız? Odalardan da bu manzarayı görüyorsunuz ama balkondan manzara da muhteşem gözüküyor. Ortak kullanım havuzumuz orada. Onun altında basket sahası, çocuk oyun alanımız var. Bakın çatı beyaz kiremit arkadaşlar. Çok daha şık duruyor. Yağmur yağdığında zaten kendini otomatik temizliyor ve tertemiz duruyor bu beyaz çatılar. Ve çatılarda fark ettiyseniz güneş enerjisi yok. Güneş enerjisi takmayı e, bu site yasaklıyor. Aslında bu inşaat firması yasaklıyor. Bütün dairelere, villalara ısıtıcıyı kendi takıyor. Güneş enerjisine izin vermiyor. Böyle çok daha mantıklı ve çok daha düzgün duruyor. Diğerlerine baktığınızda mesela güneş enerjileri çok çirkin bir görüntü oluşturuyor ama burada güneş enerjisine izin vermiyor. Aslında yaptığı bütün sitelerde ya da evlerde izin vermiyor. Böyle baktığınızda da Akbük'ü, Çukur mevkiini ve Fevzi Paşa'yı Didim'e kadar her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Fiyatımız iki yüz altmış bin euro. Bakın müstakil, gayet güzel bir site. Sitenin olanaklarından faydalanabiliyorsunuz dedik. Toplamda altı adet villadan oluşan bir sitedeyiz arkadaşlar. Çok da güzel bir villa. E, lafı çok uzatmayalım. E, ortalama üç yüz metrekare bir arsa payımız var. Eşyalar konusunda tekrar bir görüşülür. E, teklifler gelirse de iletilir. iki yüz altmış bin eurodan şu anda satılık deniz manzaralı Didim Akbük'te Cemevi'nin hemen üst tarafında. Cemevi şurada kalıyor, onu söyleyelim. E, konum itibariyle anlatmak istiyorum. E, Akbük'e girişte arkadaşlar Cemevi yoluna döndüğünüzde hemen üstteki siteyi görüyorsunuz zaten burayı. Güzel bir konumda güzel bir site. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.